Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber e, hile mi değil mi videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani şimdi ben kendi düşüncelerimi söyleyip report diyeceğim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, dilerseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim. Yani çok güzel, normal bir şekilde yürüyüş, yürüyor arkadaş. Raportlanan oyuncu üç. Leşi yok. Yani, yani gayet normal bir şey.
Niye böyle
Yanımda kuzenim var bu arada. Beraber e, yapacağız bu işi. Gayet normal bir şekilde yürüyor. Bilmiyorum neyini raportlamışlar ama. Şöyle biraz sardırayım. Yani normal. Ok vurmuş galiba. Yani ikinci bölüme geçtik. Birincisinde bir şey yoktu cidden. Ee, devamını izleyelim. Ee, onu orada görmesi nasıl yani, hiç de normal değil. Allah Allah. Bak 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 bak, sağa bakıyor bir de. Sarı olunca göstermiyor bu arada arkadaşlar. Kırmızı olduğunda gösteriyor. Bak şu an adamları görüyor. Nasıl oluyorsa ben de çözemedim. Hiç uzatmadan direkt ihlal bulundu. Röntgen, otomatik nişan. Tabii sizin, sizin de e, insafınıza bırakıyorum. Aynen röntgen, otomatik nişan, e, yanılmamışım. Aynen arkadaşlar. Bu arkadaşımız da dört numaralı bir oyuncu. Arkadaşlar, arkadaşımız devam ediyor. Hmm. Normal gözüküyor. dört numaralı oyuncu. Leşi yok. Zaten oyunda yeni başlamış. Herhalde direkt birini vurmuş. Raportlamışlar. Belli, belli olmaz. Şimdi arkadaşlar hareketlerine iyi bakın. Sarı olduğunu gözükmüyor normalde. Yani orada bir şey yok herhalde. Ne şimdi? Biraz ileri sardırıyorum.
Şu an karşıdaki adam gözükmüyor bu arada. Ee, gördü onu direkt galiba. Bayılmış ama gördü gene de. Bilmiyorum ya, ona doğru gitmesi normal gelmiyor ama yani belki görmüş de olabilir uzaktan. Normaldi bu. Yani ne yapmış ki bu? Reportlanacak ne yapmış acaba? Aynen arkadaşlar. İzliyoruz. Yani ne yaptığını cidden çözemedim. Biraz daha ileri kaldıralım. Az bir şey geri alacağım. Mouse'umu görmek için. Tam gözüküyor zaten kırmızı olduğunda. Bir problem yok. Normal vurmuş. Yani bu arkadaşta bir şey yok ya. Temiz temiz. Ee, ihlal yok. Zaten kimse de. Boşuna bu kadar bekledim. Bir sonrakine geçiyorum. Karşı camdan görmüş olabilir normal olarak. Ama buradan böyle bakması normal değil işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bayağı iyi görüyorsunuz, otomatik nişan var. Bayağı iyi otomatik nişan var adamda zaten. Yani direkt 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 ihlal bulunmuyor. Röntgen, otomatik nişan. De dediğim gibi diğer videoya geçelim. Bu arkadaşımızla fightlaşmışlar galiba bayağı. Adamları görüyor galiba. Baktığına göre bilmiyorum. Göreceğiz zaten. Ne olduğunu. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle biraz ileri kaldıralım. Biraz daha sağa alalım ileriye. Biraz kötü bir süre yaptım ama bilmiyorum, hile değildir herhalde.
Silahını. Ama böyle bir ihlal yok. Temiz bu da arkadaşlar. Diğer videoya geçiyorum. otuz sekiz kişi var. Kili sıfır. dört numara. Bunu raportlamışlar, bakalım. Bunda bir şey var mı? Bilmiyorum. Bunda bir şey yok herhalde. Şöyle biraz sardırayım ileriye. Görmemiş, görmüş mü? Tamam. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoları izledik. Bazılarında ihlal bulduk, bazılarında ihlal bulamadık. Ee, bugün bunun gibi videoların devamı gelmesi için bir beğeni at, atmanız e, yeterli. E, yorumlarda belirtin hile olanları, hile olmayanları, yanlış düşündüklerimi belirtebilirsiniz. E, bunun gibi videoların devamı geleceğinden emin olabilirsiniz. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Cansınız. E, hoşça kalın şimdilik. E, görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber e, hile mi değil mi videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani şimdi ben kendi düşüncelerimi söyleyip report diyeceğim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, dilerseniz hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Tamam, çok güzel, normal bir şekilde yürüyüş, yürüyor arkadaş. Raportlanan oyuncu üç. Leşi yok. Yani tamam, gayet normal bir şey.
Neresi?
Yanımda kuzenim var bu arada. Beraber e, yapacağız bu işi. Gayet normal bir şekilde yürüyor. Bilmiyorum neyini raportlamışlar ama. Şöyle biraz sardırayım. Yani normal. Bot vurmuş galiba. Yani ikinci bölüme geçtik. Birincisinde bir şey yoktu cidden. Ee, devamını izleyelim. He, onu orada görmesi nasıl yani, hiç de normal değil. Allah Allah. Bak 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 bak, sağa bakıyor bir de. Sarı olunca göstermiyor bu arada arkadaşlar. Kırmızı olduğunda gösteriyor. Bak şu an adamları görüyor. Nasıl oluyorsa ben de çözemedim. Hiç uzatmadan direkt ihlal bulundu. Röntgen, otomatik nişan. Tabii sizin, sizin de e, insafınıza bırakıyorum. Aynen, röntgen, otomatik nişan, e, yanılmamışım. Aynen arkadaşlar. Bu arkadaşımız da dört numaralı bir oyuncu. Arkadaşlar, arkadaşımız devam ediyor. Bilmiyorum. Normal gözüküyor. dört numaralı oyuncu. Leşi yok. Zaten oyunda yeni başlamış. Herhalde direkt birini vurmuş. Raportlamışlar. Belli, belli olmaz. Şimdi arkadaşlar hareketlerine iyi bakın. Sarı olduğunu gözükmüyor normalde. Ha, orada bir şey yok herhalde. Ne şimdi? Biraz ileri sardırıyorum. Şu an karşıdaki adam gözükmüyor bu arada. Ha, gördü onu direkt galiba. Bayılmış ama gördü gene de. Bilmiyorum ya, ona doğru gitmesi normal gelmiyor ama yani belki görmüş de olabilir uzaktan. Normaldi bu. Ya ne yapmış ki bu? Raportlanacak ne yapmış acaba?
Aynen arkadaşlar. İzliyoruz. Yani ne yaptığını cidden çözemedim. Biraz daha ileri saldıralım. Az bir şey geri alacağım. Ne yaptığını görmek için. Yani gözüküyor zaten kırmızı olduğunda. Bir problem yok. Normal vurmuş. Yani bu arkadaşta bir şey yok ya. Temiz temiz. Ee, ihlal yok. Zaten kimse de. Boşuna bu kadar bekledim. Bir sonrakine geçiyorum. Karşı camdan görmüş olabilir normal olarak. Ama buradan böyle bakması normal değil işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bayağı iyi görüyorsunuz. Otomatik nişan var. Bayağı iyi otomatik nişanı var adamın zaten. Yani direkt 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 ihlal bulunmuyor. Röntgen, otomatik nişan. De dediğim gibi diğer videoya geçelim. Bu arkadaşımızla fightlaşmışlar galiba bayağı. Adamları görüyor galiba. Baktığına göre bilmiyorum. Göreceğiz zaten. Ne olduğunu. Yumruk olduğunu anlamayacak şimdi. Şöyle biraz ileri saldıralım. Ben biraz daha saldıralım ileriye. Biraz kötü bir süre yaptım ama bilmiyorum, hile değildir herhalde. Şöyle silah. Ama dediğim gibi ihlal yok. Temiz olsun. Temiz bu da arkadaşlar. Diğer videoya geçiyorum.
otuz sekiz kişi var. Kili sıfır. dört numara. Bunu raportlamışlar. Bakalım. Bunda bir şey var mı? Bilmiyorum. Bunda bir şey yok herhalde. Şöyle biraz sardırayım ileriye. Görmemiş, görmüş mü? Tamam. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoları izledik. Bazılarında ihlal bulduk, bazılarında ihlal bulamadık. Ee, bugün bunun gibi videoların devamı gelmesi için bir beğeni at, atmanız e, yeterli. E, yorumlarda belirtin hile olanları, hile olmayanları, yanlış düşündüklerimi belirtebilirsiniz. E, bunun gibi videoların devamı geleceğinden emin olabilirsiniz. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Cansınız. E, hoşça kalın şimdilik. E, görüşürüz arkadaşlar.